Merhaba arkadaşlar. Şu an kayıtta mı? Kayıtta. O zaman bir daha diyeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, biz daha demin ben bir şey oynadım. Oyun oynadım. Ee, ve oyunda e, ağlayan bebek e, parkuru yaptım. Ve orada oha! Orada bayağı bir araba geçti. Ay, yani şu an bayağı bir araba geçti. <laughs> Ne diyorum lan? Aa, ezecek bizi. Aa. Uuu, ortalayayım bari. Neyse arkadaşlar, o bir de bayağı bir zorlandığım yerler falan oldu. Ben bunu kayıt altına aldım aslında ama hani şey oldu. Sonradan error kod verdi oyuna, internet çekmiyor dedi. Ve sabah, salak saçma bir error kod verdi. Ben de orada dedim oyunu bitireyim. Sonra e, şey oldu işte dediğim gibi. E, sonra tam bitirecektim. Yanlışlıkla telefon kapandı. Ve kayıt durdu. Dedim şimdi hani böyle olsun falan açıklamayı yazarım arkadaşlar şey oldu. Oo, verdi verdi. Aa, <laughs> ver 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 ver. Ee, şey dedim. Koyayım videoyu hani. Sonra e, baktım olmuyor. Öldüm. Şu an kalkmam lazım. Ee, su, baktım neden olmuyor? Çünkü oyunun müziği vardı. Ve o müzik öyle bir ses yapmış ki benim sesim duyulmamış. Sonra o falan lazerler falanlar filanlar falan. Ee, sonra işte böyle böyle oldu. Öyle oldu. Ben de kayıt sildim. İşte bugün de e, Cadılar Bayramı'nda arkadaşlar. Kostüm şey, Cadılar Bayramı'nda şeker topluyoruz. Amacımız bu. Araba çarptı. Bir şey olmuyor. Korktum bir an gelince. Aa, araba çarptı. Aa, şöyle gidip bir çarpmasın. Bir çarptım, bir şey olmuş. Şuradan almıştık değil mi? Yine veriyor. Aa, oha. Aa, bir sürü verdi. Bir daha gidelim. Gelmiyor. Oyun sesini kısayım ben en iyisi. Çünkü şu lanet ses yüzünden beni duyamıyorsunuz. İnşallah duymuşsunuzdur. Aa, örümcek lan. Ay, inşallah videoda beni duymuşsunuzdur ya. Şu an acayip sinirim bozuldu. Şöyle şöyle. Yok, böyle olmaz. Araba çarparsa falan ödüm kopar. Şu yan eve gitmedik diye düşünüyorum. Şu karşılarda bayağı bir şeker mi var yoksa bariyer mi var? Şuraya gidelim.
Dın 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 dın. Oo, wow. on bin şeker toplayacağız. Şu an üç bindeyiz. Bayağı bir toplamışız herhalde. Oyun dışı oynamadım arkadaşlar. Aldığımız şekerler bayağı para ediyor. Hani bayağı bir şeker miktarı oluyor. Böyle evet, gördüğümüz şeyler bariyer falan değilmiş. Dın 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 dırı dırı. Fark etmedim sanmayın. Araba çarptı, evet. O bayağı bir şeker var abi. Wow. Benden başka oynayan yok herhalde. Dın dın dın. Allah bismillah. Ya niye korkuyorum ya? Üzerime doğru birden geliyor arkadaşlar. Niye araba var bu oyunda? Sormak istiyorum şu an ya. Ödüm koptu ya. Ver şu şekerime. Hala üç bindeyiz ya. Gidin gel. Şuradan geçeceğim ben. Ya bak arkadaşlar, ben bunlara sinir olmaya başladım. Oha, kaldırma çık. En iyisi odur zaten. Dün Allah. Bak geçeyim dedim. Arkadaşlar nasıl bir gıcık bu ya? Dın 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 dın. Oha. Ve o dört yüze falan çıktık. Daha çok var mı? altı bin civarı falan var. Sen de veriyor musun şeker? O kadar da aç gözlü olmuyor mu? Burası şeker vermiyor. Burası bizim evimiz mi? Hayır. Burası sadece şeker vermiyor. Evet, hava şu an esmeye başlıyor. Havaya bakarak açmak istiyorum. <laughs> Tamam. Çünkü araba falan geliyor, korkuyor insan ya. <clears throat> Dın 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 dın. Niye üç tane veriyorsun? Ya ayıp değil mi? Üç tane verilir mi ya? Bir tane vereceksin. <laughs> Çünkü bizim orada öyle. Bir tane verilir. Türkiye'de bir tane verilir. Türkler biraz cimri olduğu için. Yani Türkiye misafirperver olduğu için koronayı davet etti. Koronavirüs davet etti. Bu arada beş bin sekiz yüzlere falan vardık. Ben yine şöyle yürüyeyim. Yine araba çarpmış belli. Tın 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 Ha işte öyle olmuş. Sonra yani koronavirüsü davet etti ülkemize. Mesela Suriye'de Suriyeli bulamazsınız. Kars'ta bir çocuğun gözlerini oymuş Suriyeliler. Bunları bilmeyenler var. Babamla annem. Aslında annem istemiyor ama babam Suriyelilere bayılıyor. Nedense. Ne halt varsa onlarda. Dın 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 dın. Yani bir kek yapıyorum. Diyor ki bu kekten onlara da verelim. Ama ben yoğurdum o keki. O kekin malzemelerini ben koydum. Ben hakkımı helal etmiyorum. Yani, af şeker ya kalmadı mı? Hadi bana şeker verin. Şu on bine ulaşmak biraz fazla ver be. üç tane, dört tane ne ya? beş altı tane ver işte ya. Ama küçük bunlar. Dın dın. Allah bak gördünüz değil mi? <laughs> Gördünüz değil mi? Şöyle durmak istemiyorum. <laughs> Bak dursam şöyle. Aa! Of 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 abi yapmayın ya. Gerçekten ya. Ne biçim kostüm o ya? Bak şekeri var yok. Ben gerçekten şu an böyle oynamak istiyorum yani. Daha da uzaklaşamıyorum. Şu an bakmıyorum ekrana. Zaten belli. Abi şöyle durmayayım, şöyle durmayayım. Araba geliyor. Suratıma çarpıyorlar. Abi iğrenç ya. Niye böyle bir şey yapıyor? Ben şu sadece karşı... Gelme. Ya şeker toplamaya başka birileri de geliyor. Oha bir, üç, dört, beş tane ve adamsın sen. Sen adamın dibisin. Bundan sonra şekerleri senden alacağım. Dün dün ekrana bakmıyoruz. Dürün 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 dürün. Benim şekerlerim olamıyor değil mi? Bu kim ya? Ne biçim kostüm var? Sen adamsın. Gel adamın dibisin sen. Yazık ettin ama be. Olsun sen adamın dibisin. Abi bayağı yalnız dokuz bine vardık biz. Adam orada hala çüşlük yapıyor. Gel gel alırsın gel. Gel alırsın gel. Gel gel. Dın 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 dırın dırı. Çuş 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 çuş. Oo bir, üç, dört, beş. Yalnız bayağı oo, hedef on bir. Sonra bir parça daha mı toplayacağız? Ben anlamadım gitti. Hayır, niye arabanın üstüne gidiyorsun ya? Bak dibimizde araba geçti, gördünüz mü?
Adam bir, iki, üç, dört, beş. Of. Ne oldu? Aa, toplamışız. Ne oldu? Animasyon girdi şu an. Bir şey oldu. Bizim şuraya gitmemiz lazımmış. Şuradan dolaşalım. Oradan girilmiyor. Salih. Aa, bizi içine çekti. Oha. Ne oldu? Yüzümü görüyor musunuz? Şu an büyük ihtimal görmüyorsunuz. Yansıma şey ama. Chapter one. Chapter one derken Chapter two'ya mı geçtik? Bu ne? Abi Chapter one ne ya? Aa. Bir saniye, ne oluyor? Yine aynı yere mi gidiyoruz? Hayır. Parkur mu bu? Aa, ölüyoruz, doğrudur. Bunlara basmamamız lazım. Dın dın dın. Aa, şuradan gitmek varken doğru, oradan gidemiyoruz. Adamlar mantıklı düşünmüş. Abi, iyi. Bunlara deyince ölüyor muyuz? Ha, parkur. Aa, abi çok iyi. Buradan gidecek başka yerimiz yok, gidemiyoruz. Ne diyor? Hapş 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 diyor. Git diyor, git. Buradaki herhalde bütün şekerleri toplayacağız. Öldüm. Şimdi en baştan başlayacağım. Ne oldu bana? <laughs> Ben şuradan gitmek istiyorum. Oradan niye gidilmiyor? Ölüyorum ben, ölüyorum. Oha, bunu hiç... Oha, cadı olduk lan. Başka var mı? Wow. Bu ne? İskelet. Tipime bakın. Nasıl, nasıl bir tip bu ya? Harika olduk bence. Öldüm mü düzelmiyoruz değil mi? Ya şu üzerine atla işte. Örümceklerden niye kaçıyoruz biz? Ay sessiz ol ya. Şu tabağı şuradan alsana. Dün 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 dün. Şimdi bunların üzerine atacağız ama. Ölmeyek. Değiyordum ha. Dün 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 dün. Şuradan geçeceğiz.
Bu ne? Buraya gideceğiz büyük ihtimal, evet. Woo, Chapter one'ı tamamladık. Chapter iki açıldı bizim için. Chapter ikiye gireceğiz. Bence bu, bu sefer bölüm bitirelim ya, evet. Hayır yani şöyle bitirelim yani. Hepsini bitirelim çünkü olmuyor yani. Bak on iki dakika olmuş ama olsun. Oynarız. Sonra çünkü kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Ben devam edemiyorum yani, siz bilemem ama. Dın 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 dın. Dı dı dın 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 dın. Adamın üstüne oğlum. Kız da olabilir. Nı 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 nı. Niye zıplamıyor kör tuş? Dın du du dın dın dın. Abi salak bu tuş. Salak bu tuş. Gerçekten bu tuş salak yani. Daha mı geriye almışlar tuşu ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ay düşme. Hey, sonda düştüm. Allah belanı versin senin. Beni görüyor musunuz? Yansıma mı çıkıyor? Büyük ihtimal siz sadece oyunu görüyorsunuz. Beni görmüyorsunuz. Ama görüyorsanız iyidir. Bak yapmak zor, söyleyeyim size. Burası gerçekten zor. Ya git ya. Uf. Allah belanı versin senin Robux. Kim çıkardı lan seni? Kim çıkardı seni Robux? Bu arada ben sadece şey oynamayacağım. Sadece Roblox oynamıyorum. Başka oyunlar da oynayacağım. Söyleyeyim. Ab ben bir şey demiyorum. Ben buraya geçip geliyorum. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün burada sonuna gelelim. Çünkü ben bitiremedim bu oyunu. Deminden beri oynuyorum. Bu sefer bitireceğim, bitireceğim, bitirmeyeceğim. Bırakıyorum, bitirmiyorum. Zaten video biraz uzun oldu. on beş dakika falan oldu. Çok da uzun değil ama benim için zor, editlemek falan zor oluyor. Videonun süresi, süresi uzun olduğu için uzun oluyor yani. Editlemek biraz uzun sürüyor. O yüzden ben size görüşürüz diyorum. Daha hangi videolar istiyorsunuz söyleyebilirsiniz bana. <clears throat> Hepinizi seviyorum. Bye. Amur kim lan? Amur kim?
Ama şu iskele bu da hiç yerine hareket etmiyor.